Merhaba sevgili izleyiciler, bugün sizlerle Hubble gerilimi hakkında konuşacağız. Evren bilim dünyasının düşündüğünden çok daha hızlı genişliyor. Yapılan son gözlemler, evrenin bilim dünyasının düşündüğünden çok daha hızlı genişlediği yönündeki iddiaları doğruladı. Hubble gerilimi artık koca bir krize dönüşmüş durumda. Hubble ve James Webb gibi uzay teleskoplarıyla yapılan gözlemler, Einstein gibi bilim insanlarının yıllar önceden ortaya koyduğu pek çok teoriyi doğruladı. Ama diğer yandan bazı gözlemlerde bilim dünyasının doğru kabul ettiği bazı temel varsayımların hatalı olabileceğini ortaya çıkardı. Şimdi bunlardan bir yenisiyle daha karşı karşıyayız. Çünkü James Uzay Teleskobu ve DESI, Karanlık Enerji Spektroskopik Enstrümanı ile yapılan son gözlemler evrenin bilim dünyasının düşündüğünden çok daha hızlı genişlediğini gösteriyor. Coma, Saç, Gökada kümesinin uzun süreli incelemesi evrenin genişleme hızının düşündüğümüzden çok daha yüksek olduğunu ortaya çıkardı. Bu keşif sadece yıllardır doğru kabul edilen teorik modelleri haksız çıkarmakla kalmıyor. Aynı zamanda mevcut fizik kurallarıyla açıklanamayacak, çözülmesi gereken yeni bir denklem yaratıyor. Bu yüzden bilim dünyasının mevcut varsayımlar üzerine kurduğu kozmolojik modelleri şimdi en baştan gözden geçirmesi gerekiyor. Hubble gerilimi artık bir krize dönüştü. Evrenin genişleme hızını belirtmek için kullanılan Hubble sabitinin tutarsız olabileceği gerçeği aslında bir süredir bilim dünyasında tartışılıyordu. Çünkü daha önce yapılan bazı gözlemler de buna işaret ediyordu. Ancak Hubble gerilimi, Hubble tension olarak bilinen bu tutarsızlık bugüne kadar net bir şekilde ortaya koyulamamıştı. Geçtiğimiz günlerde Astrophysical Journal Letters'ta yayımlanan araştırma bu konuda şu ana kadar ortaya koyulan en somut çalışmalardan biri oldu. Bu konuda artık çok daha güçlü deliller olduğunu söyleyen bilim insanı Dan Scolnic, Hubble gerilimine atıfta bulunarak gerilim artık bir krize dönüştü diyor. Duke Üniversitesi'nde gerçekleştirilen araştırmanın başındaki isimlerden olan Dan Scolnic, bu bir bakıma kozmoloji modelimizin bozuk olabileceğini gösteriyor diyerek bu keşfin ne kadar büyük sonuçları olabileceğini ortaya koyuyor. Evrenin genişleme hızının belirlenmesi için kullanılan kozmik merdiveni kurarken dünyaya en yakın gökada kümelerinden biri olan Saç kümesini çapa olarak kullanan ekip böylece evrenin genişleme hızını belirlemek için çok daha net sonuçlar veren bir kalibrasyon elde etmeyi başardı. Saç kümesi baz alınarak ilk basamak kurulduktan sonra yüz binin üzerinde galaksiyi gözlemleyen DESI'nin sağladığı verilerle bu kozmik merdivenin sonraki basamakları şekillendirildi. Saç kümesinin merkezinin dünyaya uzaklığını üç yüz yirmi milyon ışık yılı olarak belirleyen ekip, daha önceki hesaplamalara ve gözlemlere uyuşan bu ölçüm ile birlikte ilk basamağı üzerine kurabilecekleri son derece güvenilir bir çapa noktasına ulaşmış oldular. Daha sonra emin olunan bu uzaklık baz alınarak merdivenin sonraki adımlarına geçildi. Bu aşamada Hubble sabiti için megaparsek başına saniyede yetmiş altı virgül beş kilometre değerine ulaşıldı. Bu da evrenin her üç virgül yirmi altı milyon ışık yılında saniyede yetmiş altı virgül beş kilometre daha hızlı genişlediği anlamına geliyor. Bu sayılar son yıllarda Hubble sabitinin yanlış olduğunu söyleyen diğer çalışmaların sonuçlarıyla neredeyse birebir örtüşüyor. Yıllardır bilim dünyası tarafından doğru olarak kabul edilen Hubble sabitine ise ters düşüyor. Dan Scolnic,
bilim dünyasının bu yeni gerçeklikle yüzleşmesi gerekeceğini söylüyor. Ne var ki bu konuda hala bir uzlaşıya varılmış değil. Skolnick ve onun gibi pek çok bilim insanı Hubble sabitinin yanlış olduğu konusunda artık ikna olmuş olsa da bu konuda tüm meslektaşlarını henüz ikna edebilmiş değiller. Hubble gerilimi nedir? Evrenin genişleme hızını ölçmek için iki ana yöntem var. Birinci yerel ölçümler, süpernova patlamaları ve Cepheid değişen yıldızları gibi kozmik mesafe cetvelleri kullanılarak yapılan gözlemler, genişleme hızının yaklaşık yetmiş üç kilometre bölü saniye bölü megaparsek olduğunu gösteriyor. İkinci erken evren ölçümleri, Planck uydusunun kozmik mikrodalga arka plan ışımasını C M B analiz ederek yaptığı ölçümler, genişleme hızının yaklaşık altmış yedi kilometre bölü saniye bölü megaparsek olduğunu söylüyor. Bu iki yöntem arasında yüzde beş ona kadar bir fark var ve bu fark istatistiksel olarak önemli. Eğer bu fark sadece ölçüm hatalarından kaynaklanmıyorsa evrenin genişlemesiyle ilgili bildiklerimizi gözden geçirmemiz gerekebilir.
Evren daha mı hızlı genişliyor? Bazı bilim insanları evrenin beklenenden daha hızlı genişlemesini açıklamak için şu olasılıkları değerlendiriyor. Karanlık enerji düşündüğümüzden daha etkili olabilir. Belki de karanlık enerji zamanla değişiyor ve genişlemeyi hızlandırıyor. Yeni fizik kuralları olabilir. Belki de bilmediğimiz yeni parçacıklar veya etkileşimler genişleme hızını etkiliyor. Gözlemlerimizde eksiklikler olabilir. Evrenin farklı bölgelerindeki genişleme hızları farklı olabilir ve mevcut modellerimiz bunu tam olarak hesaba katmıyor olabilir. Bu konu hala açık bir problem ve çözülmesi fizik ve kozmolojide devrim niteliğinde olabilir. Eğer gerçekten evren beklenenden daha hızlı genişliyorsa, bu bildiğimiz fizik yasalarını gözden geçirmemiz gerektiği anlamına gelebilir. Hubble gerilimi nedir? Evrenin genişleme hızını ölçmek için iki ana yöntem var: yerel ölçümler, süpernova patlamaları ve Cepheid değişen yıldızları gibi kozmik mesafe cetvelleri kullanılarak yapılan gözlemler genişleme hızının yaklaşık yetmiş üç kilometre bölü saniye bölü megaparsek olduğunu gösteriyor. Erken evren ölçümleri, Planck uydusunun kozmik mikrodalga arka plan ışımasını C M B analiz ederek yaptığı ölçümler genişleme hızının yaklaşık altmış yedi kilometre bölü saniye bölü megaparsek olduğunu söylüyor. Bu iki yöntem arasında yüzde beş ona kadar bir fark var ve bu fark istatistiksel olarak önemli. Eğer bu fark sadece ölçüm hatalarından kaynaklanmıyorsa, evrenin genişlemesiyle ilgili bildiklerimizi gözden geçirmemiz gerekebilir. Evren daha mı hızlı genişliyor? Bazı bilim insanları evrenin beklenenden daha hızlı genişlemesini açıklamak için şu olasılıkları değerlendiriyor. Karanlık enerji düşündüğümüzden daha etkili olabilir. Belki de karanlık enerji zamanla değişiyor ve genişlemeyi hızlandırıyor. Yeni fizik kuralları olabilir. Belki de bilmediğimiz yeni parçacıklar veya etkileşimler genişleme hızını etkiliyor. Gözlemlerimizde eksiklikler olabilir. Evrenin farklı bölgelerindeki genişleme hızları farklı olabilir ve mevcut modellerimiz bunu tam olarak hesaba katmıyor olabilir. Bu konu hala açık bir problem ve çözülmesi fizik ve kozmolojide devrim niteliğinde olabilir. Eğer gerçekten evren beklenenden daha hızlı genişliyorsa bu bildiğimiz fizik yasalarını gözden geçirmemiz gerektiği anlamına gelebilir. Peki siz Hubble gerilimi hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.